Annesini Fransız askerlerinden korurken şehit olan Antep savunması kahramanı kimdir?
Şahin Bey.
Şehit Kamil.
Şahin. Şahin Bey. Kamil. Şehit Kamil. Şehit Kamil. Şehit Kamil.
Şahin Bey mi? Şehit Kamil.
Şehit Kamil.
Gaziantep 25 Aralık Antep savunmasında kaç şehit vermiştir?
360 kişi. 637 şehit verilmiştir.
600 600 6310. O 6317.
6102, 6100, 6200,
617.
6317.
25 Aralık 1921'de Gaziantep savunması sonrasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben Gaziantep'lerin gözlerinden" diye başlayan sözün devamı nedir?
Gözünden tanırım. Ülkemi kurtaran herkese teşekkürlerimi iletirim.
Ben Anteplerin gözlerinden nasıl öpmem ki, onlar Gaziantep'i değil tüm Türkiye'yi kurtardılar.
Bizim için özel bir gün, herkesin savaş verdiği bir gün, kurtuluşumuzun, Gaziantep'imizin en değerli günüdür. Ve onu yaşatacağımız o günde elimizde bayraklarla okulumuza geleceğimize inanıyorum.
Ben Gaziantep'lerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar sadece Gaziantep'i değil Türkiye'yi de kurtardılar. Utma Peynir Müzesi'nde kahvaltı.